Üst ekstremite eklemlerinden Articulatio radiocarpalis'e geçelim. Articulatio radiocarpalis, karpal kemiklerin proksimal sırasından ilk üç kemik ile radius'un alt ucu ve ulna'nın doğrudan katılmıyor, discus articularis aracılığı ile oluşan eklemdir. Bu eklemin tipi articulatio ellipsoidea'dır. İki eksenlidir. Transvers eksende fleksiyon ekstansiyon, sagittal eksende abduksiyon adduksiyon hareketlerini yapabilir. Ekleme katılan yapıların isimlerine bakalım. Radius'un distal alt ucundaki eklem yüzü, şurada gördüğümüz facies articularis carpalis, os scaphoideum, os lunatum ve os triquetrum. Bu e, proksimal sıradaki ilk üç kemik. Os pisiforme'yi almıyoruz. Şimdi eklemi e, destekleyen ligamentlere geçelim. Bu maket üzerinde. Bu eklemi destekleyen ligamentler, şurada gördüğümüz ligamentum collaterale carpi radiale. Radius'un processus styloideus'undan os scaphoideum'un lateral tarafına doğru uzanan ligament, ligamentum collaterale carpi radiale. Şurada gördüğümüz ligamentum collaterale carpi ulnare. Ulna'nın processus styloideus'undan başlayıp iki demet halinde os triquetrum ve diğer demet os pisiforme'ye doğru uzanan ligament, ligamentum collaterale carpi ulnare. Yine dorsal tarafta, dorsal yüzden bakarak gördüğümüz ligamentler. Ligamentum radiocarpale dorsale. Şurada gördüğümüz ligament. Bir diğeri ligamentum ulnocarpale dorsale. Burada gördüğümüz ligament. Dorsal tarafta baktığımız ligamentlere ek olarak bir palmar tarafta gördüğümüz ligamentler var. Burada şurada gördüğümüz ligament ligamentum ulnocarpale palmare, processus styloideus ulna ve discus articularis'ten başlayıp os lunatum ve os triquetrum doğru uzanan ligament. Bir de şurada gördüğümüz ligament var. Bu da ligamentum radiocarpale palmare. Palmar taraftan baktığımız, yani avuç içinde gördüğümüz diğer bir e, os capitatum'dan ışınsal tarzda yayılan liflerden oluşan ligament, ligamentum carpi radiatum.